Efsane sensin, alkışlar kopsun.
İşte huzurlarınızda AKP'nin enleri. Listemizin bir numarası en iyi iş insanı Mehmet Cengiz.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
AKP iktidarında servetine servet kattı.
Ben milletime aşığım, aşık.
Aldığı kamu ihalelerinin toplamı 19 milyar liranın üzerinde. Zenginin parası züğürdün çenesini yorarmış. Bizimki de o hesap. Biz size bunları anlatırken muhtemelen serveti biraz daha arttı. Deli Dumrul misali yoldan geçenden de geçmeyenden de haraç kesiyor.
Atı alan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok.
Erdoğan'ın bu meşhur sözü Mehmet Cengiz için de geçerli. İnşaat, turizm, madencilik, enerji, sigorta, havacılık, yani el atmadığı alan yok. Her taşın altında bir Ali Cengiz oyunu, pardon Mehmet Cengiz oyunu çıkıyor. Hazine garantili ihalelerin bekçisi, ihaleyi üstlenip alt taşeronlara dağıtmakta üstüne yok.
Biz de keriz değiliz. Vermez gerekiyor ki veriyoruz da para kadar bulmuyoruz ya.
Düşünsenize bir de Sülün Osman'la birlikte iş dünyasına el attığını, kim bilir neler yaparlardı. Bir tarafta Galata Kulesi ve Kız Kulesi dahil İstanbul'un yarısını satmış Sülün Osman, diğer tarafta milletin geçmediği otoyol ve köprüler için ödediği paraları kasalara sığdıramayan Mehmet Cengiz. Verilmiş sadakamız varmış ki aynı dönemde yaşamadılar.
Çok şükür, bin şükür.
AKP tarihine adını altın harflerle ihale rekortmeni olarak yazdırdığı için en iyi iş insanı olmak onun hakkı. Gerçi yol arkadaşları Nihat Özdemir, Orhan Cemal Kalyoncu, Celal Koloğlu ve Adnan Çebi de bu sıfatı hak ediyor. Ne de olsa beşizler. Biliyorsunuz çete kelimesinin bu beş isimde bir araya gelmesi yasak.
Aynen. Bu milletin koyacağız, sen merak etme.
Cengiz'i küfürbazlığı da durduramadı. İlahiyat Fakültesine adı bile verildi.
Bu millet beni seviyor kardeşim.
Marifet iltifata tabi olacak ki tek kalemde 420 milyonluk vergi borcu da silindi. Allah'tan koronayı tahmin edemedi. Yoksa yap-işlet-devret modeliyle ne ihalelere çıkardı. Varın gerisini siz düşünün.
Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Bizce enflasyon, hatta ekonomi Mehmet Cengiz'e ihale edilsin. Ne de olsa başarılı. Üstelik sözünde duran bir isim. Millete küfredeceğine ekonomiyle uğraşır. Böylece Erdoğan da sürekli Merkez Bankası Başkanı ya da Ekonomi Bakanı değiştirmek zorunda kalmaz belki.
Sürekli yeni hedeflere yürüyoruz, koşuyoruz.
Uzatmayalım. Sıradaki gelsin.
Same report. You sure you're a reporter? You don't work for Turkey? With that question?
Tam da bu. Trump bile bir çırpıda çözmüştü. Troll trolü Twitter'dan tanır. Ne de olsa Trump da koskoca ABD'yi sosyal medyadan yönetti. Hilal Hanım da saz arkadaşlarıyla birlikte yalı kuşu olarak sosyal medyada sadece AKP'yi değil memleketi dizayn etti. AKP tarihinde kimseye nasip olmayacak troliçe sıfatına hak kazandı. Bu bizim değil, Hilal Hanım'ın tabiriyle Manisalı Lawrence Bülent Arınç'ın yakıştırması.
Bir zaman troller diyorduk. Meğer bunların kadın olanları da varmış.
Onlara da bizim camiada troliçe diyorlar.
Kendini gazeteci olarak tanıtsa da siz Hilal Hanım'ı daha çok her şeyden sorumlu AKP sözcüsü gibi düşünün. 10 parmağında 10 marifet olunca enlerini anlatmak bitmez. Ama ödülü tescilli olduğu için bu videoda kendisini en iyi kitap yazarı kategorisine aldık. Gerçi burnuna kulak çubuğuyla organik tereyağı sürüp koronaya karşı önlem aldığını sanan biri kitap yazsa ne olur, yazmasa ne olur?
Koku duyusunun normalde geri dönmesi bir ayı buluyor deniyor. Çok daha kısa sürede 4-5 gün gibi bir süre içerisinde geri kazandığını duydum. Ben de bunu uygulamaya başladım.
Üstüne balda sürelim mi Hilal Hanım? Siz anladınız ama troller için bunun bir espri olduğunu açıklamak zorundayız. Malum pudra şekeri diye kokain çekmişlikleri var.
O sonucu buradan sizinle paylaşamıyorum.
Tarafta demokrat, Yeni Şafak'ta siyasal İslamcı, Sabah'ta troliçe olmak kolay değil. Fazlasıyla alkışı hak ediyor Hilal Hanım. Bizce fazlasıyla hak ediyor. İşi çok zor. Düşünsenize her gün bazı AKP'lilerin yalanlarını savunmak hiç de kolay değil. Haliyle fırıldak gibi döndükçe zirvelere tırmanmak da kolay oluyor. Tabii unutmayalım, tereyağı burada çok önemli. Fiyatı altınla yarışıyor ama olsun, tereyağı çok önemli. Baksanıza Hilal Hanım'a, TRT Yönetim Kurulu üyeliğinin kapısını açtı.
Tuzum var diyene hıyar alıp koşmak gibi bir şey bu.
Bu hızla sarayın İletişim Başkanlığı koltuğuna oturursa biz şaşırmayız. Hilal Hanım'a ayırdığımız sürenin şimdilik sonuna geldik. Sırada en iyi haber kanalı var.
Günaydın sevgili dostlar, burası A Haber. Önce biraz mehter, ver mehteri ver.
Baştan uyaralım. Siz anladınız. A Haber'den bahsediyoruz. Kanalın yayıncılık ilkeleri mizah mı, gerçek mi, paralel bir evrende kurulmuş haberleri izletmekte kalmıyor, işin şovunu yapıyor. Anlamak için AKP jargonuyla ampulü yakmak gerek. Yandaşlıkta üstüne yok.
Sayılı gün kala uçak biletlerinde, tren biletlerinde, otobüs biletlerinde ciddi anlamda bir yoğunluk yaşanıyor. Bu yoğunluk en güzel de tabii ki İstanbul'da Esenler Otogarı'nda gözleniyor.
İşte arkadaşlar, otogarın son halini gösteriyorum size. 29 Nisan 2022 bayramdan 2 gün önce ve tatile girdik.
Verilecek çok örnek var. Baksanıza ekonomik kriz saraydakilere bile hırsızlık yaptırdı. A Haber'de bu ekonomik krizi fırsata çevirir, yeni yöntemler bulur. Ama bizce en iyi haber kanalı ödülünü sonuna kadar hak ediyor. Pulitzer ödülünü alsa yeridir. Sinire, strese, depresyona birebir. Ne dolar ne euro derdi. Pambık gibi olacaksınız. Gülme garantili.
Listemize Emine Erdoğan giriyor. Çantalarını, takılarını alışveriş için mağaza kapatmasını anlatmaya gerek yok. Sarayda yaşıyor. Elbette itibardan tasarruf etmeyecek. Ekran başındaki Ayşe teyze dur biraz. Hemen sözlerimize kızıp elini terliğe uzatma. İzle lütfen. Koskoca sarayın First Lady'si senin gibi olmayacak ya.
En güzel filmi sen çektin. Peki peki anladık.
Biz listemizin en iyi yardımcı oyuncusu demek isterdik. Ama çakma çantaları, aksesuarları aklımıza gelince vazgeçtik. En iyi çakma oyuncu demek daha iyi. Tabii bu kararımızda birlikte çalıştığı ekibinin de katkıları var. Senaryoyu iyi yazıyorlar ama Emine Hanım'a XX large geliyor. Yani dememiz o ki yapmacık duruyor.
Dinleyeceğimiz ses, hayatta yapayalnız kaldığını bilmeyen son erkek kuşun son şarkısıydı. Şimdi lütfen hep birlikte dinleyelim.
Emine Hanım'ın önceden planlanmış rolünün performansı ortada. Aktif siyaset niyeti olabilir. Son dönemlerde hep ön planda. AKP için imaj çalışması mı yoksa siyasete girmek için mi bilmiyoruz. Fallara bakmak gibi niyetimiz de yok. Ama öğrenmek isteyenler Beştepe Sarayı'na başvurabilir.
Yediğim domatesin tadını bilmeyen torunlarım için çok üzülüyorum.
Bu performansı en kötü oyuncu demekte haklıyız galiba. AKP iktidarında doların 1 liraya düşmesi ne kadar uzak ihtimalse siyaset de Emine Erdoğan'a o kadar uzak. Siyaset kitap yazmaya yazdırmaya benzemez. Abacı kebeci, ara yerde sen neci tepkilerine maruz kalabilirsiniz Emine Hanım.
Bilal. Oğlum da burada herhalde aktarıyor annesi. <laughs>
Sıkılmadınız değil mi? Sırada rüzgar gülü gibi bir adam var.
Biliyorsun şimdi ben Ahmet Hakan'a çık Taksim'e anır desem anırır. O duruma geldi. Yani adam kıvama geldi.
Listemizin en iyi dönen ismi Ahmet Hakan Coşkun.
Doğru, ben kimin kayığına binersem onun türküsünü çığırırım.
Mübarek dönme dolap gibi döndükçe dönüyor, yorulmuyor da. Dönüşümlerini anlatmaya kalksak siz de biz de entrikalar içinde döner dururuz. Aslında Bülent Arınç'ın ona atfettiği Ahmet Kaya şarkısı onu yeterince özetliyor.
Artık rol yapmayı bırak, sen bir entel magandasın.
Biz de en iyisi biraz da Ahmet Hakan'ı kendi üslubuyla anlatalım. İnsanların fikirleri değişebilir, dönüşebilir. Bunu yadırgamak doğru değil. Ama kardeşim söz konusu Ahmet Hakan olunca hemen bir dalak ittifakı ya da beyaz çorap ittifakı oluşturuveriyorlar. Ahmet Hakan Bey, sizin hiç mi hatanız yok? Tabii bu dönüşümde AKP iktidarının katkılarını unutmamak gerek. Yani dememiz o ki bu halde konu olmanızın en büyük sorumlusu yine sizsiniz. Dön dolaş hep aynı terane. Kaleminize sahip çıkmayarak kariyerinizi bitirdiniz. Bize göre <laughs> Ahmet Hakan tarzı bu. Varmış gibi yapıp yokmuş gibi davranıyor.
Harekete dayalı dönüş yapamıyorum ben ama fikirsel dönüş yapabiliyorum. Tavsiye ederim. İyi bir his.
Gençler, lütfen pür dikkat. Kulağınızı iyi açın. Kısa yoldan kadrolu devlet personeli olmanın en kolay yolunun detayları var sırada. Üstelik KPSS şartı yok. Kartal İmam Hatip Lisesi listemize en iyi okul olarak girdi. Hey maşallah! Okuldan çok mücevherat fabrikası desek yeri. Mezunları çok değerli. Aynı anda birkaç kurumda çalışabiliyorlar. Mezun olur olmaz müdürlük garanti. Hele bir de Bilal Erdoğan'la birlikte aynı dönem eğitim almışsa kariyer basamaklarında Süpermen gibi uçuyor.
Ben oğlu olduğum için değil ama Tayyip Erdoğan devrini yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Yeri gelmişken Bilal Erdoğan'a da en iyi arkadaş unvanını vermek şart oldu.
Geldiğim ekonomik olarak durumundaki hamdolsun iyi durumum yani ama nedir? Devletle şunla bununla işimiz yok. Restoran işi benim asıl kendi işim restorancılık.
Maşallah darphane gibi.
Avantadan cabadan mı? Nereden aldın bu parayı?
Paraya para demiyor.
Katsayı mağduru falan da olduğumuz için okula falan <laughs> biraz okula asıyorduk doğrusu. Sınava çalışma bahanesiyle şantiyeye gidiyordum.
Şantiyelerden gemiciye, gemicikten filoya transfer oldu. Sadece kendini değil, arkadaşlarını da zirveye taşıdı.
AK Parti 20 yaşında.
20 yılda o kadar çok en var ki, hatırlatmak için birkaç örnek daha sayalım kısaca. En düşük profil Binali Yıldırım.
Başbakanlık yok. Bizim koltuk elde kaldı. Biz dükkanı kapattık.
Meclis başkanlığı da gitti.
Malum korona var. En iyi maske kuryesi Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım.
Venezuela'ya kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey.
Orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
En garanti sigortacı Süleyman Soylu.
Benim de hayatta en çok sevdiğim işlerden bir tanesi. Okuyazıcının sigorta poliçesi kesmesidir hoşuma giden.
En kanka Devlet Bahçeli.
Kanka halindesiniz.
Şu an kanka halindeyiz efendim.
Damat nerede diyen arkadaşlar, sizi mi kıracağız? Ona da mansiyon veriyoruz.
Ben nerede yanlış yaptım?
Ve AKP'nin bütün enlerini kıskandıracak isim, bizce şüphesiz ve tartışmasız Recep Tayyip Erdoğan.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yar yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.